Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bu video yeni başlayan arkadaşların kafasındaki soru işaretlerinin tümüne cevap vereceğini düşünüyorum. Size uzun uzadıya fizyoloji dersi anlatmayacağım. Okuduğum, araştırdığım derlemeleri temel seviyede size sunup okumak isteyenler için de kaynakları açıklama kısmına bırakacağım. Protein tozlarının üretiminde kullanılan peynir altı suyunun hem ekonomik hem besin değeriyle ilgili hemen videonun açıklama kısmına bıraktığım birinci ve ikinci derlemeyi incelemenizi ve bu derlemelerin beslendiği 90'dan fazla yerli ve yabancı kaynakları görmenizi tavsiye ediyorum. Protein tozlarının zararlı veya faydalı olup olmadığını tartışmak artık anlamsız bir hal almıştır. Nihayetinde ham maddesi peynir altı suyu olan tozlar, sporcu beslenmesinden bariyatrik cerrahi sonrası hastaların kas kaybını önlemekte kullanılmaktadır. Peynir altı suyu proteini tüketimi diyet sırasında obeziteyi önleyici, kas koruyucu bir rol oynuyor gibi görünmektedir. Ek olarak peynir altı suyu proteinin glikoz seviyelerini ve insülin tepkisini iyileştirdiği gösterilmiştir. Kan basıncında ve arter sertliğinde bir azalmayı teşvik eder ve lipid profilini iyileştirir. Mevcut bilimsel literatürün toplu görüşü, peynir altı suyu protein tüketiminin metabolik sendromun bazı semptomları üzerinde yararlı etkilerinin yanı sıra kardiyovasküler risk faktörlerinde bir azalma olabileceğini göstermektedir. Protein tozları temelde hayvansal ve bitkisel kaynaklıdır. En yüksek protein miktarı ve gördüğü endüstriyel işlem sonrası maliyetiyle beraber hidrolize, izole ve konsantre olmak üzere sıralanır. Çoğunlukla kullanılan konsantre whey olmakla beraber %24 ila 90'a kadar protein içeriği sağlar ve diğerlerine göre daha düşük maliyetlidir. Proteinin kalitesinin ölçümü ile alakalı bir tablo paylaşalım şimdi sizinle. Ekranda görüyorsunuz. Protein kalitesi, üretim tesisi, menşei, marka güvenirliği bizim için önemli olmakla beraber sindirilebilirlik ve içerik bizim için referans alacağımız ana bileşenlerdir. Kas protein sentezini maksimuma çıkarmak için alacağınız desteği seçerken belli başlı değerleri incelemekte fayda vardır. Bunlar vücudun kendisinin üretemediği ve dışarıdan ihtiyaç duyduğu bazı amino asitlerdir. Belirlediğiniz ürünler arasından özellikle yüksek lösin oranı bulunan ürünü tercih etmek, egzersizle birleştikten sonra mTOR-C1'i aktive eder. Protein tozunun kullanımı sırasında yine açıklamada belirttiğim 3. derlemede bahsedilen birkaç önemli hususu bize yardımcı olacaktır. Bunlar: tek bir öğün olarak görülmemesi ve diyete dahil edilmesi. Antrenman sonrası yüksek glisemik indeksli gıda ile alımında görülen anlamlı hızlı toparlanma ve kas protein sentezinde anlamlı artış.
Gün içi proteinin 3 ila 5 saat aralıklı öğünlerle düzenli alımını takiben hemen egzersiz sonrası kilonuzun %30'u kadar konsantre whey alımı. Gece yatmadan önce sporculara verilen 30'ar gram kazein, konsantre whey ve karbonhidrat ile beraber plasebonun karşılaştırılması yapıldığında toparlanma ve kas protein sentezinin aktivasyonları açısından plasebo içerikli olan haricinde istatistiksel olarak bir fark görülmemiştir. Kazein emiliminin yavaş olması gün içi lösin sirkülasyonunda azalma olacağı için bize faydalı olmayacaktır. Bunun zararı yok mu diyorsanız eğer yine açıklamaya bırakacağım. Dördüncü derlemenin içinden bir kısmı paylaşalım. Antibakteriyeldir, antiviraldir, immün sistemi destekler, antioksidandır, antikarsinojeniktir, hipokolesterolemiktir, infantil koliktir. Yine de her şeye rağmen her gıdanın fazla alımı sonrasında zarar göreceğiniz gibi örnek veriyorum, protein tozunun da fazla alımında kalsiyum atılımınız hızlanabilir. Şimdi buraya belli başlı başlıkları yazdım. Hemen kısaca üstünden geçip videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar, protein tozu sarkma yapmaz. Sarkma yapan şeyler en başta gördüğümüz hızlı kilo verimindedir. Hızlı kilo veriminde kilo vermek de almak da planlı bir şekilde olmalıdır sporcularda. Ama sedanter hastalarda gördüğümüz, sedanter insanlarda da gördüğümüz bu sarkma probleminin temeli genelde hızlı kilo alım verimidir, plansız kilo alımı verimidir. Ve sporcular, üst düzey profesyonel sporcularda da gördüğümüz anabolik steroid alımı sonrası aniden bir sakatlık durumundan kaynaklı olabilir. Herhangi bir problemden kaynaklı olabilir. Bunların bırakılması ve spordan uzaklaşılması sonucu bir sakatlık da olabilir bu. Sarkmalar görürüz. Beslenme programının içindeki bir değişkendir. Arkadaşlar, yani gün içinde bir beslenme programınız var. Zaten bunu anlattım. Beslenme programınız olmak zorunda ve bu çeşitli gıdalarla zenginleştirilmiş olmak zorunda. Bunun içinde bazen protein kaynaklarına ulaşamadığımızda ya da bunu hazırlamak için yeterli vaktimiz olmadığında protein tozu bunları yerine geçebilecek potansiyelde olan bir gıdadır, bir takviyedir nihayetinde. Ama gün içinde siz Beslenme programınıza uyabiliyorsanız ve yeterli protein alımını gıdalardan sağlıyorsanız eğer protein tozunu kullanmanıza gerek olmayabilir o gün. Protein tozları aldığımızda toplamda 52 servis örnek veriyorum. Varsa içinde siz bunu 52 antrenman sonra bitirmiş olmanıza gerek yok. Son tüketim tarihi birçoğunun 1 yıl, 2 yıl olmasından kaynaklı protein tozlarınız evde durabilir. İhtiyaca binaen protein tozlarını kullanırsınız. Toz tek başına kas yapmaz. Kası ne yapar arkadaşlar? 1. Antrenman. 2. Doğru ağırlık yüklenmesi. 3. Beslenme. 4. İyi bir dinlenme. Kası yapan ana faktörler bunlardır. Bunun dışında hiçbir şey size ekstra kas kazandırmayacaktır. Anabolik steroid bile alıyor olsanız siz iyi bir şekilde beslenmeli, iyi bir şekilde antrenman yapmak zorundasınız arkadaşlar. Aşırı kullanımında her takviye gibi zararlıdır. Videonun az evvel de bahsettim. En basit örneği fazla protein alımında sizin kalsiyum atılımınız fazlalaşabilir. Çok basit bir örnek, tek örnek yani. Tek başına öğün değildir, olmamalıdır. Daha önceki videolarda da bahsettik. Protein tek başına bir öğün olmamalıdır. Onun yerine mutlaka onu zenginleştirecek karbonhidratlar, sağlıklı yağlar olmalıdır. Ve tek başına bir öğün olarak tüketmek çok aşırı bir durum olmadığı sürece tercih edilmemelidir. Şeker oranı yüksek olanlar insülin spike'ına neden olabilir. İnsülin spike'ı ani insülin yükselmesidir. Bir glikoz arar. Vücudunuzda glikoz arar. Şeker oranı yüksek proteinler vücudunuza çok hızlı bir şekilde girer. Kanınıza hızlı bir şekilde karışır. Ve insülin spike'ına neden olur. İnsülin spike'ı genelde protein alımını yaptınız. Bunun şeker oranı çok yüksek. Bu alımdan hemen bir saat sonra tekrar bir yeme ihtiyacı hissedebilirsiniz en basitinden. Videomuz bugün bu kadardı. Bilgilendirdiğimi düşünüyorum bu konuda. Videonun sonunda son kez söyleyeceğim şey de son derlemeyi bıraktım size bir sürpriz olarak. Protein tozunun, peynir altı suyunun ya da whey proteinin bir konu hakkında tekrar bir faydasını da bıraktım. Onu da okumanızı tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler.